Cebeci istasyonunda bir akşamüstü, kimse bilmiyordu bizi. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara, yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında, bağdaş kurup oturmuştu, atamıyorduk. Mühürlenmişti de ağzımız bir sessizlik içinde, sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bütün insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun, beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordun, ağlıyordun. Cepheci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara kalesinde bir eski çalar saat bilmem kaçı vuruyordu. Bir yağmur yağıyor deyince denince, İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savunuyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titiyordun, gitsek diyordun. Yüreğimin ortasından deli gönlümce sırılsıklam paramparça perme perişan türküler söylüyordum. Ağlıyordun, ağlıyordun. Şimdi seni düşünüyorum cebeci yollarında, rüzgarlar esiyor serin param parça düşmüş gönül kuma iki yıldız gibi gözlerin geley ciğerime saplanmış hançer geleği yüreğime oturmuş kurşun göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan gel artık ne olursun gel artık ne olursun